Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başarı oranı çok yüksek bir stratejiyle birlikteyiz. Öncelikle yeni bir kanal olduğumuzu biliyoruz. Bu anlamda sizlerden gerçekten destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek lütfen bizden desteğinizi esirgemeyin. Videomuza geçmeden önce zorunlu açıklamamıza yer vermek isteriz. Bu video ve kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kripto para piyasası ciddi riskler içerir. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçecek olursak öncelikle sizlere kurallarımızı koyacağım. Bu kurallar çok önemli arkadaşlar. Öncelikle anlamanız gereken kısım burası. Bu kurallardan kesinlikle taviz vermiyoruz. Daha sonra özellikle anlatacağım bir indikatör var. Bu indikatörle de stratejimizi belirleyeceğiz. Bu kurallara sadık kalırsanız kazanma oranınız gerçekten çok yüksek oluyor. Tecrübeyle sabittir. Siz de deneyip uygulayarak bizzat kendiniz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzda öncelikle bugün ben Ethereum seçtim. Siz diğer coinlerde de bunu yapabilirsiniz. Ama özellikle fiyat hareketliliği olan coinlerde daha çok verim alabilirsiniz. Scalping de dediğimiz daha kısa vadeli gir çık işlemlerini yapabilirsiniz. beş dakikalık grafik açtım arkadaşlar şu an. Öncelikle E M A diye bilinen üstsel hareketli ortalama iki tane ekliyorum arkadaşlar. iki tane ekleyeceğiz. Şimdi ayarlarını yapalım. Birinci E M A'da değerimiz yirmi olacak. Stili değiştiriyorum. Bunu yeşil yapacağız arkadaşlar. İkincisi ile kırmızı olacak. Değerini de onun elli yaptım. Evet arkadaşlar, öncelikle kuralımızı hatırlatmak istiyorum. Burada uygulayacağımız, biraz sonra esas indikatörümüzü de ekleyeceğiz. Onu eklemeden önce burada önemli olan kural şu. Kaldıraçlı işlemler risklidir. Onlarda da geçerlidir bu strateji. Özellikle short işlemlerde para kazanmak isteyen arkadaşlar yine bu stratejiyi kullanabilir. Arkadaşlar bizim E M A yirmi yani yeşil olan alım, kırmızı olan satım göstergemiz. Fakat burada önemli olan nokta şu. Birazdan üçüncü indikatörü ekleyeceğim. Burada kırmızı çizgimiz yani E M A elli değeri üstteyse bu bizim short bölgemiz. Yani düşüş öngördüğümüz bölge. Eğer spotta çalışacaksanız ve alım fırsatı bekliyorsanız kırmızı çizgi yukarıdaysa alım yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz.
E ben bir x'te açarım, short açmak istiyorum diyorsanız eğer stratejimizde yine burada kırmızı üstte ise düşeceğini öngörüyoruz ve e, satış işlemleri ağırlıklı çalışıyoruz bu indikatörde. Şu şekilde bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Buradan dikdörtgeni seçelim. Arkadaşlar bu kesişim noktalarını buluyorsunuz. Kesişim noktasından bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Gerçi şu arada bir tekrar kesişim var. Onu değiştirelim. Burada kısa süreliğine bir kesişim tekrar olmuş. Evet, bu bölge. Bunun arka planını, rengini kırmızı yaptım ben arkadaşlar. Birazdan ekleyeceğimiz indikatörle şu an çalışma alanımız kırmızıda. Yani düşüş öngörüyoruz. Çalıştığımız beş dakikalık zaman dilimi içerisinde. Farklı noktalara bakalım. Mesela şu bölgede çalışıyor olsaydık, onu da çizelim. Burası. Yeşil çizginin üstte olduğu bölge. Bu bölge arkadaşlar bizim alım bölgemiz. Pardon. Bu bölge bizim alım bölgemiz arkadaşlar. Aslında şuradan şöyle alalım. Burada kesişim sağlandıktan sonra arkadaşlar indikatörümüz artık short işlemler için bize uygun cevap verecek. Yeşil çizgimiz üstte ise al işlemleri için. Sıra geldi arkadaşlar bize rehberlik edecek olan indikatörü eklemeye. Göstergeler kısmından Williams. Williams Fractals arkadaşlar. Will yazmanız yeterli. En başta çıkıyor. Williams Fraktal indikatörünü ekliyoruz. Arkadaşlar burası çok önemli. Şu an gördüğünüz gibi ayarlarını yapacağız bu indikatörün. Şu an ters gösteriyor. Ayarlar kısmına geldiğimizde kırmızı olan yeri yeşil, okun yönünü yukarı, yeşil olan yeri kırmızı, okun yönünü aşağı yapıyoruz arkadaşlar. Ve tamama tıklıyoruz. Arkadaşlar şunu belirteyim. İndikatörlerde periyot ne kadar kısalırsa hatalı sinyal üretme olasılığı o kadar artar. Benim yaptığım backtestlerde beş dakikalık için en iyi verimi ben dört civarında yakaladım. Siz bunu yine indikatörün girdiler kısmından istiyorsanız şöyle de göstereyim. Şunu üste kaydırayım. Buradaki değeri arttırdıkça sinyal sayısının azaldığını göreceksiniz.
Evet. Şu an dört bence uygun. Evet arkadaşlar, öncelikle ne dedik? Kaybetmeyeceğiz. Güvenli olacak. O yüzden az önceki kuralımız geçerli. Bazı arkadaşlar diyebilir, burada indikatör al vermiş ve gayet güzel bir yükseliş var. Bunu yakalayabilir miydik? Arkadaşlar yakalayabiliriz. Biraz daha risk alarak az önce anlattığım ilk kuralı geçerli kılmadan işleme girebilirsiniz. Ama bu sizin risk oranınızı oldukça arttırır. Önemli olan burada trendin nerede olduğu, indikatörün ona göre sinyal verdiği. Şimdi gelelim indikatörümüzden bahsetmeye. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Kırmızı çizgi yukarıdaysa sat bölgesindeyiz. Örneğin şuradan başlayalım. Şurada arkadaşlar şunu tersine çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar videonun daha kısa ve öz olması için ben şuraya hemen notları alıp sonra çekime devam ettim. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Buradaki kırmızı çizgi üstteyse sadece short pozisyon açıyoruz. Yeşil çizgi üstteyse şu pozisyonda ancak bu dönemde long pozisyon açabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu alanda indikatörü anlatmak gerekirse bizim indikatörlerimiz pozisyon, bu, bu kullanımda pozisyon aç, pozisyon kapat olarak çalışmakta. Yani al sat değil, tersine işlem kesinlikle yok. Kırmızı bölgedeyiz. Bu bölgede sadece short çalışabiliriz. İşleme girme basamağı. İndikatörümüz burada short sinyali, sat sinyali verdiği anda pozisyon açılıyor. Tekrar yeşil yandığında, yani al sinyali verdiğinde short işlemden çıkıyoruz ve bekliyoruz. Tersine işlem açmıyoruz. Yine burada tekrar sat sinyali geldiğinde tekrar short pozisyona girebiliriz. Burada pozisyonu destekleyerek tekrar aynı sinyaller gelmiş. Ve akabinde burada al sinyali gelinceye kadar short, short pozisyonda bekliyoruz. Yani burada short açtık. Burada shortumuzu kapadık. Burada alım yapmıyoruz. Tekrar bekliyoruz. Yine çizgiyi kontrol ediyoruz. Kırmızı çizgimiz yukarıda. Burada tekrar sinyali aldığımız zaman tekrar short pozisyona giriyoruz. Yeşili aldığımız zaman pozisyonumuzu kapatıyoruz. Sistemin ilerleyişi bu şekilde. Ta ki ne zamana kadar? Kesişim sağlanana kadar. Bir de şöyle bir uyarı yapayım. Bu iki çizgi birbirine çok yaklaştığında Risk ve kazanç oranı her ikisi birden artar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hareketli ortalamalarda işlem yaparken bununla ilgili de bir video çekerim olmazsa sizler için. Bunlar ne kadar yakınsa tersine bir işlem olasılığı yükselir. Ama kazancın da aynı oranda yükseleceğini söylemek isterim. Özellikle kesişimlerden sonra ciddi hareketler yaşanabilir. Bazen bu şekilde şurada gördüğünüz gibi çok yaklaşıp kararsız bir halde alabilir. O yüzden daha dik açılarla burada gördüğünüz gibi kesişimler, aralar açıkken olan kesişimler daha sert sinyaller verir her iki yönde de. Şimdi sanırım burası anlaşıldı. Bir de long pozisyon için bir aralık bulalım. Şöyle geçerli. Mesela şurası için tekrar yazmayacağım. Az önceki kuralın aslında tersi. Yine hemen hızlı bir şekilde şuradan kesişimin olduğu bölgeyi bulalım. Evet, artık burada arkadaşlar ne konum? Ee, yeşil çizgimiz yukarıda. O zaman artık bizim için long pozisyon zamanı gelmiştir. Kesişim burada. Biz burada long sinyali bekliyoruz artık, değil mi? Yeşiller yukarıda. Buradaki sat sinyali bizim için bir şey ifade etmiyor. Sadece pozisyon kapat sinyali bizim için. Burada artık kırmızılar. Yeşil işaretlerse ne? Bizim pozisyona giriş adımlarımız. Evet, şu mumda bize long sinyali geldi. İlerledik. Kırmızı sinyal, yani burada sat sinyali gelince ne yapıyoruz? Pozisyonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar gelelim. Burada tekrar bize al sinyali geldi. Burada sadece long işlem yapabiliriz arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum, kafanız karışmasın. Yeşil çizgi yukarıda, tersine işlem yok. Sadece al. Al, pozisyonu kapat. Yani al, kar al. Al, kar al. Bu şekilde işlemimizi yapacağız. Burada tekrar al sinyalimizi aldık. Ve hemen buradan long pozisyona girdik. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sat sinyali geldiğinde long pozisyonumuzu kapatıyoruz. Karımızı alıyoruz. Burada işlem yapmıyoruz. Bekliyoruz. Tekrar al pozisyonu geldiği zaman burada tekrar pozisyona giriyoruz. İşlemdeyiz. Burada sat sinyali geldiği zaman pozisyonumuzu kapatıyoruz. Metodumuz sadece bu şekilde. Tersine işlem açmak yok.
Burada tekrar al sinyali geldi. Buradan tekrar ilerliyor. Sat sinyalini geldiğimizde artık pozisyonumuzu kapatıyoruz. Yine burada da benzer şekilde işlemlerimizi devam ediyoruz. Bu da long pozisyon içinde. Dediğim gibi arkadaşlar e, tersine işlem yapmak risklidir. Daha sonra onu da anlatacağım. Daha kısa basamaklarda scalping dediğimiz daha hızlı gir çık işlemleri yapabileceğiniz pozisyonlarda olabilir. Bu indikatörü sadece onunla ilgili de kullanabilirsiniz. Aslında çok e, o anlamda güzel bir şey paylaştım sizinle. E, bu indikatörün e, periyodunu değiştirerek e, diğer periyotlarda da farklı işlemler açabilirsiniz. Onunla ilgili de bir video çekerim. Hatta gerekirse uygulamalı da çekerim. E, bir nevi robot gibi nasıl işleme girip çıkabileceğinizi, onun bir tekniğim var. Onu da sizlerle göstereceğim ilerleyen videolarda. Ee, sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Bunu bütün coinler için ilk başta dediğimiz gibi uygulayabilirsiniz. Ee, yalnız çok yatay piyasalarda aralıklar çok dar olacaktır. O yüzden daha volatil piyasaları tercih etmeniz bu indikatörün çalışmasını e, daha verimli kılacaktır. E, bu kadar büyük fiyat hareketleri tabii ki her zaman yakalanmaz. Ama şuradan mesela baktığımızda açtınız, grafik daha burada. E, ne yaptınız? E, yeşil çizgimiz yukarıda. Buradan pozisyona girdiniz. Long, burada sat sinyalini aldınız, pozisyondan çıktınız. Bu sat sinyalini gördüğünüzde pozisyona bu strateji için girmeyeceksiniz arkadaşlar. Güvenli olmasının yüzde doksan beş dememizin özellikle sebebi bu. Arkadaşlar stop seviyelerinizi de hatırlatmak isterim. Kendinize bir stop seviyesi belirleyin. Özellikle bazı durumlarda e, bu E M A çizgileri fiyat hareketleriyle temas eder. O bölgeler özellikle ya dönüş yerleridir, dikkat edin, ya da iğneleme diye tabir ettiğimiz stop patlatma işlemi olabilir. Stoplarınızı da kendi stratejinizi belirleyerek ona göre kullanabilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.